Merhaba arkadaşlar, ben Baran. Bugün yine bir internet oyunu oynayacağız. Oyunun linkini paylaşacağım. Yine öbür videomda olduğu gibi. Bu oyunun ismimiz Obur Canavar. Oyun.com.com'dan oynuyorsunuz. Ben çok severim bu oyunu. Yine oynadım. Yes diyorsunuz ve ya bir tane uzaylı var. Bu uzaylı biziz. Burada bir tane yer, burada sürülerce yemek olan bir bölge keşfediyoruz arkadaşlar. Sonrasında bu yere doğru koşuyoruz. Sağdaki soldaki yerlere çarpmadan yemek sepetlerine ulaşıyoruz. Hemen bir gireyim oyuna. Böyle bir şey. Yeti'den önce yemek sepetine ulaşıyoruz. Şunları yedikçe şişmanlıyor. Gördüğünüz gibi bayağı şişmanladı. Şu 3 can var. Bunlar bitince böyle oluyor. Maç bitiyor. Buradan hareketlerimizi geliştiriyoruz. Saçma böyle giysiler falan alıyoruz. Mesela bir hızını arttırayım ben karakterimin. Karakterin görünüşünü falan da değiştiriyorsunuz rahat bir şekilde. Ama o yüzden yeteri kadar yemek yiyebilmeniz lazım. Çok şişman metre bir yaratığım var şu an benim. Bayağı şişmanlıyorsunuz. İşaretlere dikkat edin, yok ediyor. Bakın. Oh. Wow, uçma aldım. Böyle donduruyorsunuz ve shop butonuna girince de böyle giriyorsunuz. Buradan böyle şeyler alıyorsunuz. Eğer ışıltılı ise ışıltılı olunca rahat bir şekilde alıyorsunuz bunları. Of, yetiye çarptık ve çok az mesafe kalmıştı. Resume edeyim. Hedeflemeye dikkat edin. Çünkü bayağı güç zorlaştırıyor. Böyle zorlaştırmıyor. Daha doğrusu böyle güç veriyor. O şişman metre dolunca yeterince meyve yemeniz gerekiyor dolması için. Hedeflenen şeyleri hasar almadan yok ediyorsunuz. Burada da soru işaretlerine dikkat edin. Soru işaretleri şey anlamına geliyor. Kötü bir şey gelecek. Oh. İlk saldırı. Evet. Ya bilgisayar oyunları serisi devam edecek. İlk bölümünü tamamlayalım şimdi isterseniz ya. Evet yaklaş kurtul.
Bölüm boss'una geldik. Boss. Şunu yok edeceğiz. Ve çık çık ondan bir şeyler çıkacak. Onları da toplamaya uğraşacağız. Şu şeyleri de toplayacağız. Bak ateş edecek. Onlar siyah olun, kırmızı olunca öyle ateş et diyor. Of, öldük. İsterseniz bu bölümün sonuna gelelim. Güzel bir video oldu. Eğlenceli oldu. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Diğer videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.